Birçok ünlü sanatçının geçmiş hayatına bakıldığı zaman buna benzer acı olaylar yaşadığı görülür.
Ben bunları, ama ben bunları,
Bu çok doğaldır. E, tatlı olayları yaşamak için bu acı olayları da yaşamak gerekiyor Şerif Kayran.
ama şöyle diyeyim. Zaten benim, benim ürettiğim eserlerin içinde o yaşamın her bir parçası geçiyor. Yoksa mümkün değil. Onları kaleme dökemezdim. Onları melodi olarak insanlara sunamazdım. E bugün başarılıysam, şükürler olsun Allah'a, o günleri yaşadığım için.
Oraya gittiğinde sana yardımcı olan eller oldu mu?
Ee, oldu. Yani oldu mesela bir e, Diyarbakır hemşerimiz bize kucak açtı. Avcılar'da güzel bir e, aile gazinosu vardı. Orada sahne almaya başladık. Bir milyon para alıyorum biliyor musun? Bana nasıl geliyor biliyor musun? Tabii ki bir yeni T L değil. <laughs> Eski para geliyor, bir milyon uçuyorum havalarda ya. Diyorum bir milyon para kazanıyorsun günde. Yokluk. Ama şöyle bu yokluğu ben kendim oluşturdum biraz. Ben Diyarbakır'da çalışıyordum. Ama hedef bir şeyler de başarmaktı. Başarmanın için de bedel gerekiyor. Ben o bedeli verdim işte. E, bestelerimizi ürettik zamanla. Eserler üretildi. Sonra rahmetli Hilmi Topaloğlu bin dokuz yüz doksan dokuzda bizi keşfetti. Ya dedi senin ne güzel eserlerin var dedi. E sesin de güzel. Oturduk bir sözleşme yaptık abiciğim. Albüm sözleşmesi. Daha prestij yıkılmadan önce. Oturduk albüm sözleşmesini yaptık. beş kaset. Bir de on yılda edisyon anlaşması yaptık. Yani direkt eserlerle ilgili. Dünya pazarı içinde eserlerim tanınacak işte vesaire vesaire. Abicim gel zaman git zaman. O zaman işte Seher Dilovan çıkıyor, üç tane eserim yok. Alişan çıkıyor, dört tane eserim çıkıyor. Küçük Onur çıkıyor, bir tane. İşte o isimlerini sayamayacağım bir sürü insan eserlerimiz yok. Ya Şerif işte eser, işte vokal. Ya şimdi ya Hilmi abi ben albüm <laughs> yapacağım. Oğlum repertuarını oluştur. Yoksa biraz borçlarımız var Şerif'im. Biraz gireceğiz. İki ay sonra, üç ay sonra rahmetli ama Allah, Allah rahmet etsin diyorum. Hakkımda milyonlarca kez helal olsun. Çok iyi bir insandı.
Kaset yaptı mı size?
Kaset e, yapmamız kısmet olmadı ama inanır mısın? Akıllı bina taşınmıştı Prestij Müzik. Herkes oraya giremiyordu usta. Yani binaya girişin asansör bile kartla giriyorsun yani asansöre. Lavaboya girmek için kart kullanıyorsun. Bana rahmetli kartımı oluşturdu. Kartı hemen hazırladı. O zaman da biz e, Mahsun Kırmızıgül'le Diyarbakır'dan tanışıyoruz. Yani kendisine zaman geçmiş araya. Yani zaman aşımından dolayı da ben gidip diyemiyordum. Ya beni hatırladın mı? Ben işte falan kez şu bu falan diyemedim. Bizim Rahmetlinin e, genel koordinatörü vardı. Veysel Şimşek ya dedim ki bir gün bizim Mahsun Kırmızıgül'le tanışırsana kardeşim. Dedim benim hemşerimdir. Neyse. Mahsun'la da öyle de tanıştık ama bir şey söyleyeyim mi? Hilmi Topaloğlu gerçekten çok önemli bir insandı. Hem müzik için hem insanlık için. Yani
Peki bu ünlü isimlere verdiğiniz şarkılar size maddi olarak bir şeyler kazandırdı mı? Bu şarkıları biz hatırlıyor muyuz?
e tabii ki mesela oy can keje, oy can keje, ayrılık ölümden beter keje. Mesela bunu avar bu sene, bu sene, nasıl bir sene bu sene. Ay çavre şamın, ay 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 delalamın, zava zava ki zava, zava bremin zava. Oy berfin berfin, berfin berfin, heval berfin. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Sonbahar yağmurda, karda yazda, yürüdük birlikte omuz omuza. Meydan okuyoruz bütün dünyaya, elin elindeyken kim tutar bizi?
Çok güzel şarkılar. Bunları biz hepimiz dinledik değişik seslerden. Peki bunlar size bir şeyler kazandırdı mı?
Doğru. Şükürler olsun bununla yaşamımızı sürdürdük. Bununla ayakta durabildik İstanbul'da. Şimdi hedefimiz beste ve söz e, söz yazarlarının dışında yorumcu olarak da yanına bir şey koymak ve yürümek, ilerlemek. Yani bir Kayahan gibi, bir Sezen Aksu gibi, bir Aşık Mahsuni Şerif gibi, rahmetli gibi, bir Kazancı Bedih gibi. Yani hem kültürel amaçlı hem biraz da hem ekonomik olarak da biraz da yürümek, biraz da insanlara faydalı olabilmek, memleketine faydalı olabilmek, memleketine insanlara faydalı olabilmek, insanlara biraz daha faydalı olabilmek.
Umarız biz de e, sizin ünlü Diyarbakırlı müzisyenler arasında e, görebiliriz sizi ve oralarda olabilirsiniz. Bunu umuyoruz.
İnşallah.
Peki kasetiniz ne aşamada şu anda, bir kaset yaptınız?
İnşallah. Kasetim şu anda şükürler olsun Allah'a çok iyi durumda. Özellikle Diyarbakır'da şu anda en iyi satan albümlerden bir tanesi. Urfa'da çok iyi. Güneydoğu'da, özellikle Güneydoğu'da çok iyi. Biz yetersiz bir promosyon yapmamıza rağmen biliyorsunuz artık şu anda Türkiye'de televizyon programı kalmadı. İnanır mısınız? Kadın ajitasyonları, kadın programları bol bol onları gazlıyorlar. Program yok. İşte bu Kanal yedinin birkaç programına çıktık. Önümüzdeki pazartesi Kral şey Kanal altı programımız var. Sabah programı olacak. Latif'in programı olacak. Ceylan'la beraber, sevgili Ceylan'la beraber katılacağız. yirmi sekiz Nisan'da büyük ihtimalle. Yani promosyon ağır gitmesine rağmen mesela Kral'da dönmüyor klibimiz. Flash'ta döndü. Günde iki defa. Yani biraz da bunun yanında ekonomik şartlar da önemli. Yani arkamızda ağalar yok, babalar yok, bakanlar yok. Tek başımıza Bileğimizle yürüyoruz. Önce Allah'ın sayesinde, sonra kendi ürettiğimiz eserlerle, tabii ki var. Küçük çaplı da olsa bize destek çıkan cüzi de olsa var insanlar. Onların isimlerini burada zikretmek istemiyorum. Onlar zaten kendilerini biliyorlar. Ama dediğim gibi gerçekten gerçek manada arkamızda hiç kimse yok. Ona inanır mısın? Ama halk var. Zaten yıllardır halk benim yazdığım, ürettiğim eserleri ezbere okuyordu. Ben bugün bir yere gittiğim zaman bir yerde bir etkinlik var. Bir eser okuyorum. Okudum kendi, kendi eserimi halk ezbere biliyor. Marş şeklinde okuyoruz. Yani
Bu son kasetinizde yer alan şarkıların hepsi size mi ait?
e, on üç tanesinin sözü ve müziği bana ait. Bunun bir tanesi çok sevgili Şaban Çelik'e ait. Benim aynı zamanda albümümün aranjörlüğünü ve yönetmenliğini yaptı değerli kardeşim. Diyarbakır'da biliyorsunuz hemşerimizdir o. Sonra e, çok değerli kardeşim Cengiz Altınsoy. Yüzsüz diye bir parçaya imza attı. Söz yazarı olarak müziğini kendim yaptım. E, Diyarbakırlı yine hemşerilerimiz var. Havar bu seneyi birlikte yaptığımız, müziklerini onlar yaptı. E, Gökmen Ürü ve İsmail Sınır. Bir de hanımefendi bir insan var, Nurcan Dinçer. O da Doğru Mu adlı bir esere söz yazarı olarak imza attı. Yani genelde hep ya müziği bana ait ya sözü bana ait. Öyle bir çalışma ama bunun on üç tanesi söz müziği bana ait. Bir de Şaban eseri.
Peki bu e, şarkıları yaptığınız kasetin e, yapımcılığını da siz yaptınız. Bu sizin için büyük bir külfet olmuştur eminim.
Ya şimdi Unkapan'daki sektör şu anda durum iç açıcı değil. En iyi satan albüm şu anda diyorlar Türkiye'de işte falan kez bu kadar. bir milyon rakamı bitti Türkiye'de. yedi yüz bin rakamı bitti. Şu anda en iyi satan bir albüm Sezen Aksu. İbrahim Tatlıses gibi bir diva dört yüz binde albümü. Yani dört yüz bin satan İbrahim Tatlıses. İbo Show var. İşte magazin programlarında İbrahim Tatlıses var. Kral T V'de var, Flash'ta var, var da var. İbrahim Tatlıses sonuçta yani. Oturduğu yerden haberi olan bir insan. dört yüz binde. İşte dedik ki o zaman firmalarla da görüştüm. Bayağı firmalarla görüştüm. Çünkü zaten çoğu arkadaşım. Oturduk konuştuk. Baktım uymadı. Ben de bu arada hem yorumculuğumun yanında yapımcılığımı da ispat etmek istedim bunun yanında. O zaman dedim, tabii arkama da birkaç küçük de olsa desteği ve gücü alarak girdik. Yapımcı olarak da imzamızı attık şükürler olsun Allah'a ve iyi durumdayız yani Allah'a hamdolsun. Daha iyi daha iyi olacağız. Evet.
Bu akşam Diyarbakır'da bir şölen yapılıyor, bir kutlama yapılıyor ve siz bu programda varsınız, şarkı söyleyeceksiniz.
Evet. Evet.
Biz birazdan onları izleyeceğiz hep birlikte.
Evet. Evet.
Peki size müzik hayatınızda başarılar diliyorum ama programı kapatmadan önce sizi biliyorum, e, Diyarbakır'daki bir birçok genç örnek alıyor. Onlara belki birkaç cümleyle birkaç tavsiyede bulunursunuz.
Tamamıyla inançlarını yitirmesinler. Çok inançlı olsunlar. Bir çalışsınlar. Çalışsınlar, yılmasınlar. Yani morallerini de bozabilirler. Onları üzebilirler de. Bildikleri ve doğru bildikleri ama büyüklerinin tavsiye ettiği yolda dosdoğru ilerlesinler. Mutlaka ve mutlaka Yüce Allah onları hedefe ulaştıracaktır. İnançlarını yitirmesinler diyorum. Kesinlikle çekilemeyen insan, kıskanılan insan başarılı insandır. O yüzden o yolda ilerlesinler. Ben çünkü bu yolda ilerliyorum.